Bu seviyede olur mu bu işler? iki üç kere aynı senaryo oldu arka arkaya. Burada ortada oynayan adam, öndeki oynayan adamın neyi sevdiğini bilecek bir defa.
İşte o yüzden Selçuk, Burak ideal bir kere
Umut'a koşuyu mu,
Birbirlerini çok iyi
yani.
koşuyu mu seviyor, ayağına mı istiyor, havada, havadan atacaksan nasıl istiyorsun?
tanıması lazım. Çok iyi tanıması.
Acaba sert göğüse mi istiyor, yoksa Hakan Şükür var şişireyim, nasıl olsa indirir mi istiyor?
Şimdi sen o istediğini bu takımdan isteyemezsin öyle bir şeyi. Çünkü öyle senin istediğin en az üç dört sene yan yana oynamaları lazım bu oyuncuların.
Yani mesela biz milli takımda oynarken ben hep şunu söylerdim bunlara. Şişirin arkadan abi siz Hakan'a. Hakan abi sen bana indir yeter.
Hakan nasıl indirecek ona?
Sen topu bana indir yeter abi, gerisine karışma. Sen bana ovadan geleni bana indir yeter. Ama, ama bir tanıyoruz birbirimizi.
Tabii ki.
Biliyoruz birbirimizi hep yani.
Bir de gözümüz kapalı nereye şişireceğimizi de biliyoruz yani, bir de o var.
Hani o şişirecek, Hakan zaten uzun, o da bana indirecek yani.
<laughs> Gözü kapalı.
Belli. Sistem belli, kurulu, hazır sistem yani.
Peki bir soru daha sorayım. Şimdi baktığımız zaman e, maçın istatistikleri şu anda elimde. E, hemen hemen çok denk bir karşılaşma. Yani e, işte gol pozisyonumuz dörde dört. Attığımız şutlar on dörde on iki. Bunlar grafik olarak da isterseniz arkadaşlarımız ekranda versinler. İsabetli şutumuz altıya dört. Hollanda altı, biz dört. Pas yüzdemiz yetmiş sekize yetmiş üç. Topla oynama yüzdemiz de elli bire kırk dokuz. Denk. Faulümüz dokuza sekiz. Top çalma on iki. Biz on dokuza top çalmışız.
Başa başmışız abi yine.
Çok denk. Yani bu peki yani şunu söyleyeceğim. Hani biraz da prim tanımak için milli takımımıza. Bu sadece Hollanda'nın kötü olmasından mı bu kadar? Yoksa e, yani bu Hollanda hakikaten bu kadar mı kötü takım?
Bak bu söylediğimizde zaten dünya hemfikir. Sadece biz konuşmuyoruz bunu. Hollanda kötü.
Kendileri de söylüyorlar ya, doğru.
Yani bunu biz burada makara olsun diye konuşmuyoruz kendi aramızda yani.
Hollanda çok kötü ya.
Hollanda kötü. Son şampiyonada rezildiler. Son hazırlık maçları kötü.
Puan alamadı.
Hollanda milli takımı kötü bir takım.
Ya zaten
Sana orta saha oyuncularını sayayım. Sneijder'i çıkar, üç pas yapamazlar yan yana orta saha oyuncuları. Birbirlerine pas atamazlar. O kadar yeteneksiz orta sahaları var. Defansları ağır, dönemiyorlar. Biraz çabuk oynasak, biraz zorlasak ne hatalar yapacaklar belli değil. Biz zorlamadan zaten ne hatalar yaptılar maç içerisinde. Bir de biz zorlasak düşün neler olacağını yani. Kalecileri de kötü. Kalecileri de yani iyi bir kaleci değil.
Tim Krul, Newcastle United kalesi.
Burada Hollanda'nın kötü olduğunda bir defa hemfikir olalım. Bizim aslında bu kadar eleştiri yapmamızın en büyük nedeni şu.
Hollanda.
Biz kötü Hollanda'yı yakalamışız, onu yenemiyoruz.
Yeniyoruz. Evet doğru.
Yani eleştiri aslında, eleştirilerin odak noktası bu. Bizim karşımıza çıkar aman aman bir Almanya ile oynarız mesela. Almanya bizi üç sıfır yendi, geldi. Ne oldu? Yener kardeşim, adamlar iyi takım zaten.
Fazla bir şey diyemez.
Adamlar dünyanın en iyi sistem oynayan takımı. Tabii ki biz yenecek.
Fazla bir şey diyemez.
Yenecek tabii. Normal yani bu. Eleştiremezsin fazla.
İspanya çıkar, İtalya çıkar o.
Ama o zaman da eleştirildi. Çok eleştirildi.
Abi ama bu kadar eleştiri olmadı. Neden? Çünkü adamlar iyi takım. Bugün İspanya ile oynarsın, kaybedersin. Kimse bir şey diyemez. Ağzını açamaz. Niye? Ya dünyanın en iyi takımı İspanya. Hollanda'da öyle bir vizyon yok şu anda.
ya Van Gaal'in o kadar sevinmesi bile utanç verici ya. Ben sana söyleyeyim, ben federasyon başkanıyım Hollanda ikisi de atardım. Yani Van Gaal de o sevinen adamı da yani.
İşte abi düşün maça nasıl hazırlanmıştır.
<laughs> Koskoca Hollanda antrenörü öyle sevinir mi ya? Barcelona antrenörü falan yapmışsın. Türkiye'ye gol atıyorsun. Nedir bu, üstüne adam çıktı senin ya.
Abi düşün işte maça nasıl hazırlanmıştır.
Ya adam o yaşlı adamlar, altmış yaşlı adam bu.
Yani ben Hollanda Federasyon Başkanıyım, ikisi de atardım yani. O futbolcu da o hocayı da. Bu rezalet yani. Öyle bir sevinç olur mu ya, gol sevinci?
Hollanda bir de hala, bir de şunu düşünmek lazım.
Dünya şampiyonu falan olsa ancak bunu yaparsın ya.
Hollanda hala Van Gaal'den umut bekliyorsa bu da bir düşünecek bir şey yani bence.
Yani artık Van Gaal yapacağını yapmış. Artık antrenörün de son dönemlerini yaşayan bir hoca.
Sen hiç Capello'nun falan böyle sevindiğini gördün mü ya? O üç tane oyuncu falan atlıyor. Böyle bir rezalet olmaz yani. Ama Van Gaal de bitmiş yani. Yani kafa olarak bitmiş adam.
İşte ne durumda olduklarını görüyoruz abi. Çok stresliler.
Ya Estonya, bence Estonya maçı e, tamamen bizim beklediğimiz bir kadro çıkacak, size söyleyeyim şimdiden ben. Gerçekten diyorum. Bizim beklediğimiz kadro çıkacak Estonya maçına yani. Buraklı, Umutlu, Ardalı, Emreli, Hamitli, Selçuklu, yani bu, bu kadro, beklediğimiz kadro çıkacak Estonya maçına.
Ama ben de
Sergen bir de bir şöyle bir şey var yalnız.
Çünkü eğer bu Estonya maçı böyle gereksiz bir kadro, enteresan sahanın içinde işler, denemeler falan olur da Allah vere bir yenemezsek falan, çok işler çok kötü olur ondan sonra, önüne de geçemezsin yani.
ben bir de şeyi de gördüm mesela maçın genelinde Yıldırım Demirören izledim. Hani çok suratı çok asıktı.
Hayret neden?
Muhtemelen kadroyu görmüştür.
Hayır ciddi söylüyorum yani çok.
Hayır asık olması bir sebep de yok yani.
Şimdi hayır, şunu için soruyorum. Şimdi sonuçta ama bak şu da var.
Her şey çok iyi Türkiye'de.
Yani şimdi o da bir federasyon başkanı olarak çekildiğini falan biliyor yani kameraya çekildiğini. Yani o asık görüntüsü bana yani uzun bak şu
Ya abi sırf şu Beşiktaş'ın,
Güvensizlik mi verdi yani?
yani ilerisi için güvensizlik verdi.
bak ben sana söyleyeyim.
Evet.
Bu Türkiye ilginç bir ülke ya.
Yani bu bak bak bu da benim size şeyim olsun, bir sürpriz bir şeyler bekle, bekleyelim.
Bak bu Türkiye ilginç bir ülke.
Lider insanların böyle e, beden dilinden karşıdakilerine ve krizi yönetme derler bunu Avrupa'da. Yani o senin düşündüğün çok doğru bir şey. Çünkü o güvensizlik çok etkiler yani.
Evet yani o çok önemli bir şey bence o.
Ya abi adam Beşiktaş'ı yakmış Yıldırım Bey ya.
Yani
Beşiktaş U E F A'nın kucağına tuttu ya. Ya işte şaka mı yapıyorsunuz yoksa hani mouse mu konuşmuyor kimse? Yani Beşiktaş U E F A'nın kucağına oturmuş vaziyette. Giremiyor abi, bir sene ceza aldı. Sebebi kim? Yıldırım Bey. Nerede federasyon başkanı? Nasıl gülecek Yıldırım Bey ya? Hayır şaka mı yapıyorsunuz yani? <laughs> Anlamıyorum ya. Beni mi konuşturmak istiyorsunuz yani?
abi, herkes söylemiş bilgiler mi konuşsun diye abi.
Hayır sen diyorsun ki sıkıntı var diyorsun. Ya olmaz mı ya? Ya böyle bir utanç içinde insan yaşar mı ya? Ben federasyon başkanıysa utanırım ya, istifa ederim yani. Benim kulübüm on sene olduğum kulüp U E F A'nın kucağında olacak, giremeyecek. Bir sürü de borç olacak. Bitmiş Beşiktaş kulübü devamlı para indiriyor bilmem ne, feda tişörtler, hepsinin bunun sebebi Yıldırım Bey. Yani federasyon başkanı sen utanırım ben olsam istifa ederim yani. Yani bunu da söylediğim için utanıyorum. Ayıp böyle bir şey söylemek Yıldırım Bey gibi iş adamına ama hani insan dayanamıyor ya, bu ülkede yaşıyorsun, <laughs> isyan etmek istiyorsun yani. Şaka gibi geliyor bana ya.
Yani hiç kimse tabii bir olduğu yere başarısız olmak için gelmez yani.
Ay, ayıp edecek belki de.
Herkes başarılı olmak için gelir.
Hani böyle konuşmamak lazım ama yani hakikaten insanlar benim gibi düşünüyorlar ya. Türkiye'de akıllı insanlar da var abi, bu olayları böyle yorumlayan yani.
Ya şöyle tabii bu sonuçta hani e, gönül işi olduğu için bu tip işler. Hayır şunun için söylüyorum mesela.
Hangi görünüş abi?
Hani bunu diye ben mesela ben şeyi çok nefret ederim. Hani bir teknik adam istifa etsin kardeşim demem. Çünkü adamın ekmek parası bize düşmez. O da bana der ki sen de televizyoncuda istifa et deme hakkı var. Ama hani federasyon başkanı istifa et diyebilirsin. Zaten gönül işi. Hizmet için oradalar. Ona deme hakkın var bence. Hani o ayıp olmaz bence. Yani onu söylemeye çalışıyorum.
Abi zaten bir insan iki tane gazetesi varsa veya bir sürü iş yapıyorsa, tüp işi filan, paran da varsa niye federasyon başkanı olsun yani? Federasyon apartman yönetici gibi bir şey abi. Bir fırsatı isteyen apartman yöneticisi. Bir apartman var, herkes belalı. Burada Fener, orada altta Trabzon oturuyor. Sen diyorsun ki beni, beni yönet. O apartman yönetilir mi abi?
Her katta bela var yani. Her problem var. Yani bir insan gazete sahibi bile parası pulu da var. Mutlu bir evliliği falan da var. Niye federasyon başkanı olarak bir kere? Bunun sebebini bulmak lazım yani.
Ya tamam, bu şöyle bir şey. Bir kriz dönemi vardı Türkiye'de.
Yani Sergen, Sergen Yalçın'ı federasyon başkanı yapsana abi.
Ha bir dakika şunu söyleyeyim.
Yapar mısın abi federasyon başkanı?
Abi ben
Yapamam abi, çok zor iş.
Abi tamam. Kriz dönemi vardı. Bir kriz dönemi geçirdik. Ya şimdi sen hani ya abi işte hani sen a, a, Türkiye'deydik ya.
Abi biz hep krizdeyiz abi ya.
geçen
Bir sene yaşadığımız dönem var. Birilerinin de bunu çözmesi lazımdı. Biri de çözüm böyle buldular abi. Ben öyle söylüyorum olayı.
Evet, evet.
Yani hakikaten bir çözüm bulundu yani. Ne oldu işte? Hep konuştuğumuz gibi bir sene boyunca konuştuk. Tekrar tekrar aynı şeylere konuşmak istemiyorum ama bir çözüm arandı. Dendi ki işte biz bu kulüpler arasında nasıl çözeceğiz bu işi? Böyle çözeceğiz dendi. Yapıldı işte.
E ama mesela Fikret Bey, Fikret Orman herkes
Ya herkes de bak ben sana söyleyeyim aslında burada Yıldırım Demirören'i de tebrik etmek lazım. O, o işin altına herkes girmez.
girmez tabii.
Vallahi girmez.
Demek girdiler abi.
İşte onu bilemem. Yani abi sen yani şu süreçte federasyon başkanlığına girilip alınan kararlar, yapılan uygulamalar kolay değil yani, az işler yapılmadı.
Hangi işin altında?
Ha katılırsın katılmazsın bak onu söylüyorum çünkü kamuoyunda da onunla ilgili e, tartışmalar çok yoğun yaşandı ama yoğun bir iş yapıldı, zor bir iş yapıldı abi orada. Yani ben mesela ben şeyden söyledim aynısını. Mehmet Ali Aydınlar'a da ben abi dedim Allah sana kolaylık versin.
Tabii canım.
Ben dedim ertesi gün istifa ederdim dedim yani. Bilmiyorsan olacakları yani.
Doğru doğru. Doğru.
O yüzden abi birileri de yapacak.
Mesela
ya hiç kimse bir yere başarısız olmak için gelmez. Eminim başkan da başarılı olmak için gelmiştir ama.
yani hayır, arkasında kötü bir karar olduğu için.
Ha bir de, bir de şöyle bir şey var. Tabii ben de isterim ki herkes...
Peki Fikret Orman son bir saniye, bir saniye. Fikret Orman niye herkese gider yapıyor da şu Yıldırım Bey için bir şey söylemiyor abi? Ne geldiyse başına Yıldırım Bey'den geldi. Bizden mi geldi abi? Herkese gider yapıyor Fikret Orman. Galatasaray, Fener'e, Lige, ona buna bir de Yıldırım Bey için iki cümle söylüyor. Abi bu nasıl bir şirket gibi abi Türkiye'de futbol yani. Herkes adamına göre konuşuyor yani. Şimdi biz bunu söylüyoruz, bize kızacak, bize diyecekler sen niye konuşuyorsun? Niye konuşayım? Herkese konuşuyorsun Fikret Bey. Bize seni destekliyoruz, iyi bir insansın. Hoş ama bir de iki lafta Yıldırım Bey için söylüyor. Sen o gidip kapılarda konuşuyorsun İsviçre'de. Kendi, kendi kabahati ki federasyon başkanı yüzünden gidiyorsun yani. Kimse bir şey demiyor abi. Ne ilginç ülke burası ya. Affedersin.
Ben unuttum abi sözü. <laughs>
Alpay bu arada seninle ilgili antrenörlük yapacak mı? Türkiye'ye dönsün senin falan çok.
Evet ya ben zaten yavaş yavaş milli takımda noktalayalım yani.
Ben böyle bir yorumcu varken nasıl yapayım antrenörlük bu ülkede?
Sergen muazzam ya. Vallahi billahi Sergen.
Ya ben mesela yorumlarda çok şey yani çok dik konuşuyorsun falan diyorlar ama ben üç yıldır falan herhalde üç dört yıl oldu ben yorumculuk yapıyorum mesela. Ben ne bir teknik direktör, ne bir futbolcunun, ne karakteriyle ilgili, ne aile yapısıyla ilgili, ne özel yaşantısıyla ilgili.
Tabii ayrı bir şey tabii tabii.
Gayet tabii canım.
Hiçbir zaman o tür cümleler hiç kimse için kullanmadım yani. Zaten benim tarzım değil yani.
Bize kullanıldı yalnız. Bize kullanıldı biliyorsun yani.
Yani bizi futbol oynarken oradan vurdular mesela hep.
Oradan vurdular evet.
Ya ben sana söyleyeyim, biz Alpay'la konuşup baş.
Tabii abi. Bizi hep oradan vurdular.
Ya bakın biz televole yapıyoruz zamanında. Bilen biliyor işte. Televole yapıyoruz. Bir gün bir kaset yapmışız. Kasette ne biliyor musun? Alpay'ın eşi ve iki tane çocuğu. Daha o zaman çocuklar ufak. Güzel evinin bahçesinde bir aile şeyi. Alpay güzel güzel anlatıyor. Eşi, herkes mutlu. Ve bu kaset yayınlandı. Çok da güzel. Helal olsun falan. Sonra abicim o hafta Beşiktaş maç kaybetti. Bir tane çok değerli bir spor yazarı abimizin yazdığı yazı Alpay'a.
Ya Alpay televolelerde bol göstereceğine topunu oyna da maçı kaybet. Ya adam bundan daha güzel ne gösterir be? Bir futbolcu ailesiyle verdiği görüntüden daha güzel bir görüntü olabilir mi ya? Ve bu eleştirildi yani Türkiye'de. Yani hakikaten Türkiye'de yapılan eleştiriler.
Ya Göktuğ beni, beni futbol hayatım boyunca vurdular zaten magazinden yani.
Ya sen de az değildin de hadi Alpay'ı da nesini vurdular yani.
Hayır abi az değildin de şimdi. Şimdi insanları insanları zayıf noktalarından vurmanın yolları var. Bulursun. Biz, bizim iş en kolay iş şu anda bizim yaptığımız iş. Biz yorumcuyuz. Ben senin zayıf noktanı bulurum. Sen istersen on maçı iyi oyna.
Evet.
Ben seni on birinci maç yakalarım. Ben seni on ikinci maç yakalarım. Bize böyle yapıyorlardı
Eskiden öyle yapıyorlardı. Öyle
Doğru doğru aynen öyle
yani.
yapıyorlardı, evet.
canım tabii.
Hani biz istediğin evet. kadar iyi oyna. Bizi on beşinci maç yakalıyor bizi kötü olduğumuz zaman.
Hep beklerlerdi yani vurmak için.
O zaman bizim işte magazin görüntülerini koyuyor, onu koyuyor, bunu koyuyor. E o zaman ne oluyor? Halk seni yanlış tanıyor abi. En kötüsü bu yani.
Evet.
Halk seni olmadığın bir yerde görüyor. Sen o adam değilsin yani. Seni öyle gösterdikleri için sen o adamsın.
Oynadığın on iki maç iyi de o da çöpe gidiyor.
Aslında sen o adam değilsin yani.
Tabii tabii aynen ama. Abi yapı meselesi ama. Bak bir gün unutmam sevgili Ayhan, o sizin döneminizin işte önemli futbolcusu. O da çok biliyorsun tartışıldı falan. Bir gün bir röportaj gelmiş. Ayhan da Süleyman Seba ile ilgili bir laflar ediyor. Ufak daha genç yani o zaman. Atın dedim. Röportajı kullandırmadım. Ayhan'ı aradım. Oğlum dedim bak konuşurken dikkat et. Bu tarz röportajlar dedim senin başını ağrıtır dedim. Bak düşün. Benim evde başkası olsa belki de benim yaptığım gazetecilik adına doğru bir hareket değildi ama genç çocuk.
Yayın abi.
Zarar verdi. Yayınlamadık mesela biz yani. Herkesin tabii kendi karakter yapısı var. Neyse çok değişik şey yapmıyorum. Konuları dağıtmıyorum da Alpay'a ilgili çok soru geliyor. Artık milli takımı noktalarken yavaş yavaş.
Yok mu antrenörlük yapmayı için?
Şimdi antrenörlük direkt artık bu işe mi kanalize oldun? Yani herkes bir kere tekrar söyleyeyim. Çok güzel. Herkes çok özlemiş seni.
Ya abi şimdi tabii ben milli takım hocasının dışında, çünkü milli takım gerçekten çok yüce bir şeydir, makamdır. Ben hocanın orada başarılı olmasını istiyorum. Özellikle Türk evladı olduğu için. Ben gerçekten gönülden başarılı olmasını istiyorum. Türkiye Ligi'nde de valla ben bu antrenörleri gördükten sonra ben antrenörlük yapmaya karar verdim yani açıkçası. Çünkü ben FIFA'da seviye sınavlarına girdim, hem de İngilizce yazılı sınavlara girdim. Gittim Klinsmann'la Amerika milli takımın kampında on gün kaldım. İşte kondisyonundan tut, işte maç mağlupken kriz yönetmesine, hani tıp okulu da, ben okulda bu kadar okumadım.
Yetmez ama yetmez. Önce şeye girmen lazım.
Yani bir de bir de bu almış olduğum bir de bir...
Ya İ B B'ye gireceksin ya A B B, Ankara Belediyesi. Öyle bir yere girmen lazım. Oradan geliyor.
Şimdi şöyle bir şey var.
Dağıtım oradan yapılıyor.
Bilgin abi, şimdi şöyle bir şey var.
Abi bak sen de futbolda burada yaşıyorsun. Türkiye'de bu belediyeler etkili. Ya A B B'ye gir. Melih Bey'e rica ederim. Ankara Belediyesi ya İstanbul Belediyesi. Oradan dağıtım oradan geliyor yani.
Ya Sergen dediği gibi bu arz talep meselesi, yani olursa olur, olmazsa olmaz, ama benim bir mecburiyet olduğum bir, iş, bir şey var. Ya ben üst yerlerde üst düzey oynadım bu futbolu. İngiltere'de oynadım, Bundesliga'da oynadım, Japonya'da oynadım üç sene. Çok değerli, çok e, büyük hocalarla çalıştım. Bizi hatırlar mısın? sekiz sıfır yendiğim bildiğimiz İngiltere'deki hocanın Graham Taylor benim hocam da orada mesela. Yani biz çok iyi hocalarla çalıştım ben. E oradan işte bir Schmeichel benim kale iki sene ben Schmeichel'da oynadım. David Ginola, Mustafa Avcı. Bunların mesela ayakkabı bağlamasından tut, yediği yemeğe kadar çok şey gördüm, öğrendim yani.
Doğru, mutlaka canım size kariyer kaç da var yani.
Ben bunu, ben bunu buradaki bizim küçük çocuklara, gençlerimize anlatmak mecburiyetinde hissediyorum kendimi.
Anlatabildim mi? Yani biz nasıldık? Biz önümüzdekiler kim vardı? Kim varsa onları yapıyorduk. Mesela şimdi isim vermeyeyim de abilerimiz gece kulübe gidiyordu, biz de kulübe gidiyorduk. İşte maçtan önce hamburger yiyordu, biz de hamburger yiyorduk.
Örnek alıyoruz onu.
Ne zaman Almanlar, Kunslar, Munslar geldi Almanya'dan, baktık ma- maçtan önce makarna yeniyormuş, biz de makarna yemeye başladık.
Evet.
Doğrusunu yaptık.
Vay vay vay. Güzel ama hakikaten çok bak çok güzel yani.
Anlatabildim mi? Ben de şimdi bu doğruları bunlara bize anlatmamız lazım yani.
Aynen aynen. Bak Sergen'le de ilgili ben iki haftadır aldığım yorumlar hep o.
Bu televizyon programı olur, antrenörlük olur.
Ki kendi anılarınızdan anlatıyorsunuz ya. Çok önemli abi.
Ama ben
Yani genç futbol için çok önemlisin şu anlattıklarınız.
ben yirmi altı yaşında İngiltere'ye gittim. Yani yirmi altı yaşında profesyonel oldum. Ben burada bir de profesyonel kendim yaşıyorum zannediyorum yani. yirmi altı yaşında ben profesyonel oldum. Ve bunları ben gençlere anlatıp, yani bu prova, televizyon programı olur, antrenörlük olur ama benim bilgilerimi aktarmam lazım. Ben bunu kendim mecburiyette, mecburiyet tutuyorum.
Neyse işte ben diyorum o yüzden mesela Sergen'e de biraz daha e, suyunu çıkaralım Bilgin abi. Böyle kolay kolay. Daha oralara gideceği zamanı var.
Biz çok bizim bizim zamanımız biz çok amatör zihniyetle oynadık ya biz.
Daha şurada biraz daha verip.
Tabii.
Biz biraz yani erken geldik. Biz iki tık erken geldik. Biz çok amatör zihniyetle oynadık.
Sergen bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha söyleyeceğim Sergen. Bakın inanın bizim ekibimiz, biz hiçbir zaman para düşünmezdik. Yalan mı Sergen? Biz önce iyi oynamayı düşünürdük abi. Biz iyi maça hazırlanırdık. İyi bir kamp dönemi geçirdik. Biz iyi oynadıktan sonra sana para kendi arkasından geliyordu. Ama şimdi görüyorum ki, şimdi yabancı örnek vereyim, Türk arkadaşlarımıza örnek vereyim, daha çok alsınlar. Adam üç milyon euro imza atmıyor. Biz Beşiktaş'tayken euro değil dolar konuştuğumuz zaman Sebo bizim kafamıza vuruyor. Ne doları? <laughs> Amerika'da mı yaşıyoruz diyordu bize.
Doğru. Doğru, evet. Neyse çok ben inanıyorum ki çok faydalı olacaksın. Yani senin gibi hakikaten hem iyi futbol oynamış ve iyi eğitim almış bir insanın.
İnşallah. İnşallah. Eğitim tabii yani tabii.
E, Türkiye size ihtiyacı var.
Ya bak faydalı olacaksın derken şimdi tamam faydalı olacak da
Her yerde var. Bak şu anda da sen faydalısın. Farklı değilsin belki.
Tabii.
Çok büyük fayda gösteriyorsun yani.
faydalı olacaksın. Bak şans verilmeden kimse faydalı olamaz abi.
Faydalı olamaz tabii ki. Ben nerede bulacağım
Şans
Abi bak
fayda?
verilmeden.
işte bak bugün şeyi mesela dinledim. Şimdi hepsi var sevgili seyirciler. Bugün e, milli takım bitirdikten sonra tabii ki kulüplerle ilgili gelişmeler de var. Herkes soruyor. İşte Quaresma ne olacak? E, sevgili Aykut Kocaman bugün Lig T V'de çok önemli açıklamalar yaptı Şansal Büyüka'ya. Onunla ilgili bandımız var. Mesela oradan e, aldığımız şeyler var mesela. Şey de söyledi bunu. E, Aykut Hoca'nın çok güzel bir lafı hoşuma gitti. Dedi ki e, pasta o kadar büyük ki herkes bir şeyler kapmaya çalıştığı için dedi birbirimize giriyoruz dedi. Şimdi önemli bir şey var. Yani burada artık bir zaman sonra ben şuna inanıyorum. Yani biz burada bunu geçen sene bu yani şike süreciyle ilgili çok programlar yaptık mesela. Ben orada hep şunu vurgulamaya çalıştım. Tamam bu konuları konuşalım, önemli konu. Ama Türkiye'de bana göre mali konular şikeden daha önemli. Çünkü para boşa gidiyor yani. Para, paralar boşa gidiyor. Bunlar da zamanla oturduğu zaman işte o zaman sizlerin bana göre hizmet edeceği çok yer olacak yani. Ben öyle düşünüyorum.
Abi benim ben sana bir şey söyleyeyim bak. Ben sana bir şey söyleyeyim. Yeni jenerasyonda çok önemli arkadaşlar var. Bunların başında